Selam millet, ben Jadmaga. The Culling oyununun yeni bir bölümüne tek tekrar hoş geldiniz. Evet, ikinci kez oynuyorum bu oyunu. İlkinde biraz noobluk yaşadık. Bir tane adam öldürdük ve e, sonra da bizi öldürdüler. Bakalım ikinci oyunda ne kadar dayanabileceğiz. Şimdi etrafa şöyle bir bakıyorum hızlıca. Yerden bulabileceğim eşyalar olursa onları alacağım. Evet, sesler geliyor. Bir evin yakınındayız. Kimse yok gibi şu an için. F'ye basılı tutuyorum ve... Aa, dur. Kendimizi zehirledik ya. Çok kötü ettik, çok kötü ettik. Hayır, gazdan kaçalım. Kimse yok gibi etrafta. Şuradan alabildiğimi alayım hemen. Evet, gaz durdu. Ee, ben hemen biraz ağaç yumruklayayım. Gazı bastırmakla yanlış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen şunu craft edeyim. Bir tane bandaj yaptık. Gaz gidene kadar burada takılacağım. Tekrar evin içine gideceğim gaz gidince. Çok noob bir başlangıç oldu. Evin içinde sandıklar vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Evet, tuzak da yaptım ama ee, ihtiyacım olan şey tuzak değildi. Tahta düşürmüştüm sanki yere. Almayı unutmuştum. Neyse, devam ediyorum. Şu evin içine giren başkası olmadıysa eğer. Evet, yanlış yaptık. Birisi şu anda giriyor. Galiba öleceğiz.
Your opponent just killed another contestant with a sword.
Üst kata çıkıyoruz hızlıca. Evet, birisi gaz bastırdı. Hemen kaçmamız lazım. Arkamda birisi var. Arkamda birisi yok. Ama orada bir oyuncu vardı.
Stamina boost. Ne bulabilirsek. Hadi bakalım. beş tane para geldi. O diğer oyuncuyu ee, biraz zor buluruz ya. Sandık. Süper. <clears throat> Bakalım ne çıkacak sandıktan. Yay çıktı bir tane.
Your opponent got chopped up by a sword-wielding maniac.
Birisi öldü. Birisi de boğuluyor sanki.
Your enemy was just beaten to death. You people are savages!
Stamina boost. Şu ağacı yumruklayalım da biraz ok çıkar belki. Yani daha doğrusu ok yaparız. Evet, hemen tahta nerede? Altı tane okumuz var. Bir altı ok daha yapalım. Altı okumuz daha oldu. Hemen binaya gidiyorum. Eğer eleman binayı basmadıysa kalan sandıkları toplamak için. Şu an için kimse yok. Evet, açmak için elli şey lazım.
Is there pain in your toilet area?
Dışarıda birisi var.
Your enemy just killed someone else with a spear.
Evet, birisi daha öldü. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Çok boş bir başlangıç oldu bizim için. Hemen üst kata çıkıyorum. Üst katta sandıklar var. Açılmayan. Evet. Şunu açalım. Buradan şey çıkacaktır, para. kırk olduk.
Do you have a crime scene in your underpants?
Evet, şimdi gidip bunu satarsak eğer biraz daha para gelecektir. Şunu satalım üçe. Şunu da bozduralım hemen. Sandığı açacağım ardından da. Evet, gelen giden yok. Hemen şu sandığı elli tane harcayıp açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet, güzel bir meal.
A contestant just killed some chump. Attention! It's time To play Grab My Package. An airdrop is inbound with something you might like.
Random airdrop.
Feel free to share the contents with other contestants. Get out there and grab my package.
Bir tane medkit aldık. Evet. Şimdi gidip bir tane de şey airdrop düşürelim. Gelen giden yok etrafta. Evet, gidiyorum o zaman ben. Sudan atlayıp.
An enemy just killed somebody with a sword.
Kaç kişi kalmış hayatta? beş altı kişi hayatta şu anda. Görünüşe göre. Airdrop çağırabiliriz. Eğer bir airdrop yeri bulursak. Şurada bir tane var. Uf, kimseyle daha karşılaşamadık. Bir kişiyle karşılaştık. O da ee, sağ olsun gaza boğdu bizi. Kaçmak zorunda kaldık. Şu an beni gören kesin vardır da ben kimseyi görmüyorum. yüz yetmiş beş para lazım. Airdrop çağırmak için. <clears throat> Birini sanki duyar gibi oldum ayak sesini. Evet, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Birisi var, birisi var. Binanın içinde muhtemelen.
Are you unable to hear this message?
Aynen, binanın içinde biri var. <clears throat> Bakalım kim ölecek? O mu ben mi? Neredesin? Üsttesin. Kaç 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 geliyor. Evet. Gelecek. Bir tane okla vurduk. İki, iki kere vuramadık. Hadi aban. Aban.
Canı azaldı.
Somebody just turned another contestant into a pincushion.
Canı azaldı. Hadi. Ve öldürdük.
You killed an enemy with an axe. Feed the bloodlust.
Hemen canımızı dolduralım. Evet. Çok güzel. Bir şey daha aldık. Ve yayımızı geri aldık. Tamam. <clears throat> Evet, şu an bandajımız da var. İhtiyacımız olmayacak ama. Evet, şu kapıların içine bir bakayım. Bir kişiyi öldürdük. Çok güzel bence. Item crate açıyoruz. Ne bulduk içinden? Dinamit. Evet, şunu atayım. Onun yerine bandajı alayım. Hadi bakalım. Son kapıya bakıyorum. İçeride işe yarar bir şey bulamadım. Şurada sanki crate var yerde. Evet, crate'i açalım. <clears throat> Hadi. Body armor çıktı. Şunu atıyorum. Ve armorumuz da var şu anda. Başka alabileceğimiz bir şey var mı etrafta? Bu tarafta görünürde yok. Para. Funç. Funk. Neyse. beş daha funk verdi. Evet, satabileceğimiz bir şey var mı üstümüzde? Şu anda dinamit satsam aslında olur. Ama dinamit kalsın ya. Dinamit kıymetli. yedi tane okumuz var. Ben biraz daha ok yapayım. Hemen şunu da ok yapalım. Evet. Şurada bir tahta daha olacaktı yerde. İşte burada bir tahta, tahta daha var. beş funk karşılığı ok yapıyorum. on dokuz tane okum oldu. Çok güzel. yetmiş tane de şeyim var. Param var. Oyunda para funk diye geçiyor. Evet, biraz daha ne? yüz yetmiş beş. Allah belanı vermesin.
That you're wounded.
Koşamıyorum. Öldüm. Öldüm.
You just got killed with a sword.
Bir kişiyi öldürdük ve biz öldük. Neyse, sağlık olsun. Bu oyunda bu kadar. Başka oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.